Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda böğürtlen bitkisi hasat sonrası budaması yapacağım. Hasat sonrası diyorum ancak kış budaması olarak da söyleyebiliriz. Eylül ayının son günleri, meyvesini bitir. Böğürtlenim oldukça verimli. Orman böğürtleni dikenli. Böğürtlenim geçici bir böğürtlen. Şöyle kırmızı kalmış taneler var ancak bunlar kararmayacaktır. Çünkü Ekim ayı geldi. Böğürtlen budamanın en temel noktası meyve veren dallarla yeni dalların ayrımıdır. Bu meyve vermiş dalları budayacağım. Bu taze dallar duracak çünkü taze dallar da seneye meyve verecek. Böyle bir döngü var. Şöyle salkımların her birini budamış olacağım. Budama bittiğinde böylece bu taze dallara ferahlık vermiş olacağım, güç vermiş olacağım. Budamaya her zamanki gibi aşağıdan, kökten başlayacağım. Geçen sene budama yaparken geçen seneki dala şöyle bir işaret koymuştum. Bu sene için kolaylık olsun diye bu iplerden takmıştım. Bu geçen senenin dalı meyvesini verdi. Kesilmesi gerek. Ancak mesela bu taze dal. İpsiz olanları bırakıyorum. Bu kesme işleminden 2 hafta kadar bekleyeceğim. Dallar kuruduktan sonra budaması çok daha kolay olacak. Hatta yere değmesini önlemek için şöyle tamamen kestim. Bu dal da önceki yıldan kalan dal, meyvesini verdi, kesilmesi gerek. Aynı şekilde burada da geçen seneden kalan dal meyvesini verdi. Ekonomik ömrünü de tamamlamış oldu.
Dalları kestikten sonra 10 gün kadar bekledim. Uç dallar böyle kurudu. Artık hangi dalı budamam gerektiği çok belli oluyor. Bu senenin dallarıyla önceki seneden kalan dalların ayrımı artık çok net. Bu yöntemle daha kolay buduyorum. Herhangi bir tereddüt olmadan daha isabetli budamalar yapıyorum. Şimdi dal temizliği kaldı geriye. Kalın dalları makasla kestikten sonra ince dalları çekiştirerek de temizleyebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. En başta kalın dalları bu makasımla kestikten sonra ince dalları yani salkımlı olan dalları çekiştirerek temiz. Dikenli böğürtlen olduğu için eldivenlerimi mutlaka giyiyorum. Çok lezzetli, tatlı mayhoş bir tadı olan böğürtlen. Gerçek orman böğürtleni. Kalın dalları neredeyse bitirdim. Artık çekiştirerek temizleyeceğim. Çok iyi bir budama oldu. Budamayı bitirdim. Dallar açıldı. Bu dalların hepsi önümüzdeki sene meyve verecek. Bir el arabası dal oldu. Sıkıştırarak istiflediğim halde bir el arabasını tepeleme doldurdum.
Yapmam gereken son bir adım kaldı. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Seneye budama yaparken kolaylık olması açısından bu seneden işaret koyacağım. İp bağlayacağım yine. Böylece hangi dalın taze dal, hangi dalın önceki seneden kaldığı daha net görülecek. Herhangi bir şüpheye, herhangi bir tereddüte yer olmadan budamaya başlayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.